Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Aybüke Pusat'tan yepyeni görüntüler getirdim. Aybüke Pusat'tan yepyeni muhteşem tatil görüntülerini getirdim. Tatilde dans edip eğlenirken görüntülenen Aybüke Pusat'tan mutlu kareleri sizler için paylaşıyorum. Yeni aşka yelken açan Aybüke Pusat'tan Furkan Andıç'la birlikte e, muhteşem tatil görüntülerini de sizler için paylaşıyorum. Güzel ikiliden en güzel kareleri sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de Aybüke Pusat ve Furkan Andıç'ın yepyeni bilgilerini elde etmek istiyorsanız önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Ben de sizler için Aybüke Pusat ve Furkan Andıç'ın yeni aşk dedikodularını getirmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi seyirler.